Bu para 3200 liraya yükseldi ve sonunda geldik arkadaşlar, 2025 yılı sonunda 31.114 lira yatırdınız. Şimdi ne oldu? Sizin arkadaşlar toplamda buradaki paranız 166.477 lira oldu. Yani yatırdığınız artı buna gelen devlet katkısı artı bir de bunun getirileriyle beraber bu iş 66.986 liraya döndü. Şimdi ben burada şöyle bir şey yaptım. Bu 166.477 lira arkadaşlar reel değer. Yani bu atıyorum bunu 5 yıl öncesiyle karşılaştırdığınızda 5 yıl öncesinin 166.477 lirası gibi düşünmeniz lazım. Çünkü eğer ben burada reel getiri <clears throat> hiç hesaplamasaydım buradaki arkadaşlar toplam paranız 440.540 lira olacaktı. Bunun şimdi hesaplamasını çok derin göstermiyorum. Sadece burada şunu yapıyorum. O reel getiriden değil de aylık işte birinci fon %4.91 getirmişti. <clears throat> İşte ikinci fon buradan bir göz atmam lazım. İkinci fon 4.79 getirmişti falan falan. Oradan hesapladığımda elde edeceğiniz para 441.540 lira ama bunu enflasyondan, resmi enflasyondan ayırdığımızda bizim elde ettiğimiz değer ne? 166.477 lira. Peki <clears throat> pardon, özür dilerim. Hocam ben sabırsızım ya, ben bu parayı çekeyim, bu bana yeter dediğiniz anda ne oluyor? Bir de ona bakalım. Şimdi bir defa siz 5 yılda çıktığınız için devlet katkısını %85'ini içeride bırakıyorsunuz. Devlet katkısı ne? 31.114 liranın %85'ini içeride bıraktınız. Buradan alacağınız sadece bunun %15'i.